Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı günler diliyorum. Bugün Ekim'in 1'i 2021. Covid hastalığına yakalandığımızın da 10. günü. 9. gününü bitirdik, 10. günü. Yarın test olacağız inşallah. Tabi bu arada uzun zamandır yemek yapmaya ara vermiştik. Yapmıyorduk. Fakat şu anda kullandığımız malzemeler, yazın topladığımız malzemeler. Şöyle söyleyeyim. Nasıl yapıldığını herhalde yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam yapmamıştık. Burada kırçan, diken ucumuz vardı. Bunun turşusunu yapmıştık. Burada da ince ince doğradık. Şimdi yemeğini yapacağız. Burada da kalderik, hodan ve şevketi bostan yapraklarının saplarından yaptığımız turşu vardı. Bunlar normal kendi yaptığımız turşumuz. Bu da elma sirkemiz. Bu olmak üzere bekliyoruz. Yani şu ürünleri göstermemdeki maksat, yapabiliyorsanız bunları yapın muhakkak. Lif ağırlıklı beslenmek istiyorsanız çok faydalı. Şu özellikle kalderik, ondan sonra şevketi bostan, neydi unuttum adını yine, diken ucu, melocan. Yani bunlar lif ağırlıklı beslenmekte çok faydalıdır. Bu turşularımız tamamen probiyotik oluyor. İnsanın bağışıklık sistemini aşırı derecede güçlendiriyor. Tamamen el yapımı, içinde herhangi bir katkı malzemesi yok. Ondan dolayıdır ki muhakkak vaktiniz varsa, zamanınız varsa bunları muhakkak yapın. Tabii çoğusu geçti. Şu diken ucumuz, kalderik, şevketi bostan zamanı geçti. Artık bu Nisan-Mayıs ayında kısmet olursa olacak. Ama elma sirkesi yapmanın tam zamanı. Kabuklarından yapın. Özellikle kabuklarından daha güzel oluyor ve turşunun tam zamanı. Turşuyu da muhakkak yapın diyoruz. Şimdi biz hemen turşumuzu kavurmaya başlayalım. Turşu kavurması yapacağız. İlk önce yağımızı kızdıralım. Kızdırırken de malzemelerimizi sayarız. Evet. Sıvı yağ kullanıyoruz. Ben 3 baş soğan kullandım. Soğanı bol kullanırdım. Daha önceden de bol kullanırdım. Zaten şu anda hastalığımdan dolayı da bol kullanıyorum. Antibiyotiktir soğan. Soğanımızı kavuruyoruz. Kavurmaya bırakıyoruz. Diğer malzemeleri ben size söyleyeyim. Tuz kesinlikle koymuyoruz. Zaten turşuyu kurarken tuz koyduğumuz için tekrar koymamıza gerek yok. Karabiber ve pul biberimiz var. Salçamız var. Normal tatlı kıl biberimiz var. Bir baş sarımsağımız var. Ayrıca rendelenmiş domatesimiz ve kapya biberimiz var. Burada da şöyle söyleyeyim. Şevketi bostan sapları ile beraber hodan sapları var. Ondan yaptığımız turşu var. Burada da diken ucu turşumuz var. Şimdi bunu kavuracağız ve yemeğini yapacağız.
Soğanımızı hafiften öldürdük. Hemen içine kıl biberimizi döküyoruz. Beraber pişiriyoruz. Yaklaşık böyle bir 15 dakika kadar, 10-15 dakika kadar pişireceğiz bunu. Soğanımız pembeleşti. Bir çorba kaşığı kadar salçamız vardı. Salçamızı katıyoruz. Ve arkadan domates ve biber, kapya biberi rendelemiştik. Onu katacağız. İsterseniz bunu katmayabilirsiniz. Sadece domates kullanabilirsiniz. Veya sadece salça kullanabilirsiniz. Artık damak zevkinize ve arzunuza göre bunu ayarlayacaksınız. Bir 5 dakika böyle pişireceğiz. Bir baş sarımsak hazırlamıştık. İnce ince doğramıştık. Hemen onu da katalım. Sarımsağı kavurmuyoruz soğanla beraber, biberle beraber ki aromasını ve lezzetini tamamen yemeğin içine bıraksın diye. Ve ardından karabiber ve pul biberimizi katıyoruz. Tuz katmıyoruz çünkü tuz söylediğimiz gibi turşu yapımında zaten vardı. Böyle birkaç dakika pişireceğiz ve hazırlamış olduğumuz, ince ince doğramış olduğumuz turşularımızı içine katacağız. Yazın, yazın değil baharda muhakkak ve muhakkak bunları eğer çevrenizde varsa yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel, çok lezzetli oluyor. Evet, pişirdik. Şimdi turşularımızı içine katalım.
Bu arada şunu da belirteyim. Evde herkes karantinada olduğu için, herkes Covid olduğu için şu anda gereken tedbirleri 3 seviyede almıyoruz. Çünkü hepimiz aynıyız. Sakın demeyin ki Covid olduğun halde niye böyle yapıyorsun filan. <clears throat> Herkes Covid. Diken ucumuzu koyuyoruz. Ve bu şekilde 5 dakika kadar kavuracağız. Yaklaşık 15 dakika kadar turşumuzu kavurduk. Bu bazen 10 dakika olabiliyor. Ve servise hazır. Melocan, kırçan, yani diken ucu, namı değer diken ucu. Ayrıca Şevketi Bostan ve kaldirik, hodan karışık ortaya turşumuz hazır. Tamamen bir lif deposu. Afiyet olsun. Yeni bir videoda sağlıklı günlerde buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.